Merhaba değerli seyirciler. Sultan Abdülhamid Osmanlı padişahlarından en uzun müddet tahta kalanlardan bir tanesi. Bu sebeple hakkında söylenenler de çok fazla, seveni de sevmeyeni kadar çok. Sultan Abdülhamid hakkında her gün çeşitli rivayetler ortaya atılıyor. Kısa kısa altı doldurulmaya muhtaç pek çok rivayetler insanların kafasına yanlış anlaşılmalar hasıl ediyor. Bunlardan bir tanesi de Sultan Abdülhamid devrindeki toprak kayıpları. Kimi diyor ki Sultan Abdülhamid devrinde hiç toprak kaybı olmadı. Sultan Abdülhamid buna müsaade etmedi. Bazıları diyor ki nerede canım, Sultan Abdülhamid devri en çok toprak kaybedilen devirdir. Bunun doğrusu nedir? Sultan Abdülhamid bin sekiz yüz yetmiş altı senesinde tahta çıktı. O sene iki iclas, iki hal, yani iki tahta çıkarma ve iki tahttan indirme vuku'a gelmişti. Sultan Abdülaziz tahttan indirilmiş. Yerine Sultan beşinci Murat tahta çıkarılmış ve Sultan Abdülaziz öldürülmüştü. Aynı sene üç ay sonra Sultan beşinci Murat da tahttan indirildi ve yerine meşrutiyet sözü veren Sultan ikinci Abdülhamit tahta çıkarıldı. Tabii Şehzade Abdülhamit Efendi. Parlamento toplandı, seçimler yapıldı. Biz buna meşrutiyet diyoruz. Kanuni Esasi hazırlandı. Yani Avrupa'yı manada bir anayasa hazırlandı. Ve Osmanlı Devleti artık meşruti bir monarşi oldu. Aynı zamanda taçlı demokrasi oldu. Sultan Abdülhamit tahta çıktığı zaman ipler artık onun elinde değildir. Yani Osmanlı Devleti'ni zaten Tanzimat Fermanı'ndan bu yana bürokratlar idare etmektedir. bin sekiz yüz yetmiş altıda artık bu rejimin adı konulmuştur. Artık devletin idaresinde tek merci padişah değildir. Parlamento ve hükümet artık devletin hakiki idarecisidir. Hele Mithat Paşa gibi güçlü, karizmatik bürokratlar padişaha hiçbir söz hakkı bırakmamıştır. bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz halk arasında doksan üç Harbi diye bilinen Osmanlı-Rus Harbi'nin tarihidir. Çok sıradan bir sebeple Balkanlarda bir sınır düzenlemesine razı olmayan Mithat Paşa'nın memleketi sürüklediği bu harp, Türk İslam tarihinin en büyük felaketlerinden bir tanesidir. Zaten on sekizinci asırda defalarca Ruslarla savaşan ve her defasında Ruslara mağlup olan Osmanlı Devleti Ruslarla harpten uzak duruyordu. bin sekiz yüz elli dörtte Kırım Harbi'nde İngiltere, Fransa, İtalya bize müttefik olduğu halde zar zor bir savaş kazanılmış ve neticesinde de çok fazla bir kazanç olmamıştı. Onun için Osmanlı hükümeti İngiltere'yi, Fransa'yı ve Rusya'yı her zaman dengede tutarak ayakta kalıyordu. Amcasının bu siyasetini Sultan Abdülhamit de devralmıştı. Fakat bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz felaketi Osmanlı Devleti'nin idam fermanı olmuştur.
Artık İngiltere'nin Osmanlı Devleti hakkında hayır hah politikasından bahsedemeyiz. Daha evvel yani bin sekiz yüz on beşte dünyanın süper gücü olan İngiltere Osmanlı Devleti'nin ayakta ve hayatta kalmasını kendi menfaatleri için iyi görüyordu. Ve bu devrede her zaman Osmanlı hükümetine müttefik olmuştur. Biz buna Osmanlı tarihinde İngiliz asrı diyoruz. Ondan evvel Fransız asrı. Ancak artık bin sekiz yüz yetmişlerden itibaren Gladstone hükümetleri, Palmerston hükümetleri artık bir Ruslarla yakınlaşmış, Osmanlı Devleti'ni artık bir tehlike olarak görmektedir. Ancak İngiliz hükümetinin de kafası karışıktır. Güçsüz, paramparça bir Osmanlı İmparatorluğu mu yoksa tamamen ortadan kalkmış bir Osmanlı İmparatorluğu mu? Bu hususta karar verememişlerdir ki bu kararı yirminci asrın başlarında vereceklerdir. Mithat Paşa İngilizlerin yanındaydı, onların müttefikiydi. Arkasında her zaman İngiltere desteği vardı ve bu harpte de İngiltere'nin Osmanlı Devleti'ni destekleyeceğini umuyordu. Osmanlı Devleti aynı bin dokuz yüz on dörtteki gibi hiç girilmeyecek bir harbe sürüklenmiş. Padişah bu harbe sürüklenmesinde hiçbir şey yapılmamış, elinden hiçbir şey gelememiştir. Bu harbin neticesinde biz tabii Plevne müdafasını biliyoruz ama bu harp aslında Osmanlı askeri tarihinin en feci sahnelerinin yaşandığı bir harptir. Osmanlı orduları mağlup olmuştur doğuda ve batıda. Bunun neticesinde bin sekiz yüz yetmiş sekiz senesinde Ayastefanos Muahedesi imzalanmıştır. Ayastefanos bugünkü Yeşilköy'ün adıdır. Bu anlaşma Osmanlı tarihinin en kötü anlaşmalarından bir tanesidir. Bu sırada Sultan Abdülhamit İngiltere'den yardım istemiş. İngiltere'de Rusya'nın fazla güçlenmesini istemediği için Osmanlı Devleti'ne yardım etmeyi kendisine bir borç bilmiştir. Ve Ayastefanos Muahedesi'nin hükümleri biraz hafifletilerek aynı sene Berlin Muahedesi, Berlin Antlaşması imzalanmıştır. Bu antlaşma neticesinde Osmanlı İmparatorluğu çok geniş bir toprak kaybına uğramıştır. Dolayısıyla bu toprak kayıpları Sultan Abdülhamit'in saltanatı devrinde olmuştur. Yalnız iki hususu altını çizmek lazım. Birincisi bu harpte, gerek bu harbin, devletin bu harbe sürüklenmesinde, gerekse bu harbin sevk idaresinde Sultan Abdülhamit'in hiçbir rolü yoktur. Kaldı ki bu devirde, yani bin sekiz yüz yetmiş altıdan yetmiş sekize kadar olan devirde Sultan Abdülhamit zaten devletin fiili idaresi bile değildir. Resmen devletin başındadır. Onun için bu harpten de, bu harbin neticelerinden de bir kere Sultan Abdülhamit'i mesul tutmak doğru değildir. Ortada bir mesul varsa Mithat Paşa ve avanesidir ki bugün günümüzde e, vatan kahramanı olarak bilinen, mekteplere, sokaklara, meydanlara ismi verilen, her tarafa heykeli dikilen bir insandır Mithat Paşa. Bu antlaşmaya yardımcı olabilmek için İngiltere Sultan Abdülhamit'ten Kıbrıs'ın idaresini geçici olarak kendisine devretmesini istemiştir. Bu aslında orada İngiltere'ye bir üs vermek demektir. Çünkü Kıbrıs yine Osmanlı İmparatorluğu'na bağlı bir eyalet, mümtaz eyalet olarak varlığını devam ettirecektir. Yine Vergiler İstanbul'a gelecektir. Tebaa'ya Osmanlı hukuku tatbik edilecektir. Ancak İngiltere'nin burada e, fiili idaresi mevzu bahis olacaktır. Kıbrıs'ın fiili kaybı bin sekiz yüz yetmiş sekiz. Bunun dışında Sırbistan ve Karadağ, Romanya'nın kaybı da yine bu anlaşmayla olmuştur. Ama bu üçü zaten on dokuzuncu asrın başından beri muhtar, yani otonomdu. İstanbul'la olan bağları fevkalade ince idi. E, neredeyse müstakil gibidiler, gibi idiler. bin sekiz yüz yetmiş sekiz Berlin Antlaşması bunların tamamen müstakil olması neticesini doğurmuştur ki bunları da Sultan Abdülhamit'e fatura edilen bir toprak kaybı olarak saymamak icap eder. Bulgaristan bir toprak kaybıdır o devirde. Ancak Bulgaristan da zaten muhtar bir prenslikti. Bu muhtar prensliğin e, salahiyetleri biraz daha arttırılmış ve Osmanlı topraklarında da Şarkı Rumeli Eyaleti kurulmuştur. İşte bu Berlin Antlaşması'yla hasıl olan bir toprak kaybıdır. Bundan sonra Teselya civarı Yunanlara vaat edilmiş olan topraklarda Sultan Abdülhamit'in direnmesine, birkaç sene ayak diremesine rağmen birkaç sene sonra yine Yunanlara verilmek mecburiyetinde kalınmıştır. Bu anlaşmayla Kars, Ardahan, Batum Ruslara verilmiştir. Bu da e, ciddi bir toprak kaybıdır. Bunlar Berlin Antlaşması'yla hasıl olan toprak kayıplarıdır. Tekrar e, söylemek gerekir ki bunların doğrudan Sultan Abdülhamit'in politikasıyla bir alakası yoktur. Bu anlaşmadan sonra zaafa düşen Osmanlı e, İmparatorluğu iki mühim eyaletini kaybetmiştir. Bunlardan birisi Mısır, diğeri Tunus'tur. Tunus ve Mısır. Mısır bin sekiz yüz on dokuzuncu asrın başından beri, bin sekiz yüz beşten beri, Tunus ise on yedinci asırdan beri zaten muhtar bir eyalettir. Mısır, Süveyş Kanalı'nın yapılmasıyla zaten Osmanlı İmparatorluğu ile olan bağları iyice gevşemişti. Burada ayrı bir idare vardı, hidivlik vardı. Burada zaten Osmanlı nüfuzu giderek azalmıştı. Ancak şeklen neredeyse Osmanlı İmparatorluğu'na bağlıydı. bin sekiz yüz seksen bir senesinde Fransa bir sınır çatışmasını bahane ederek Tunus'u işgal etti. Fakat Osmanlı hükümeti hiçbir zaman bu işgali tanımadı. Tunus'un kaybı bin dokuz yüz yirmi üç Lozan Antlaşması ile tanınmıştır. İngiltere bin sekiz yüz seksen iki senesinde Mısır'da çıkarttığı kargaşayı bahane ederek Mısır'ı işgal etti. Osmanlı Devleti bu işgali yine kabul etmedi. bin dokuz yüz on dört yılında bizim İngilizlere karşı harbe girmemiz üzerine İngiltere hem Kıbrıs'ı hem Mısır'ı kendi topraklarına kattığını ilan etti. O zamana kadar himayesinde kabul ediyordu. bin dokuz yüz on dörtten itibaren artık İngiliz toprağı olarak görmüştür. Osmanlı hükümeti bunu kabul etmemiştir. bin dokuz yüz yirmi üç Lozan Antlaşması'yla İngiltere'nin Mısır ve Kıbrıs'taki hakimiyeti teyit edilmiştir. Sultan Abdülhamit mesela Akabe ve Küveyt gibi İngiltere'nin çok üzerinde durduğu iki hassas noktada e, halifelik nüfuzunu kullanarak e, dik durabilmiş ve bu iki toprağın kaybını engelleyebilmiştir. Elinden geldiği kadar savaşa sebebiyet vermeden büyük devletleri idare etmek politikası gütmüştür. Mesela ödenemeyen bir borç sebebiyle müttefik donanması Midilli'yi işgal etmiştir. Birkaç sene sonra Makedonya'da bir e, gümrük vergisinin e, zamlanması üzerine yine Midilli ve on iki adaları işgal etmiştir. Sultan Abdülhamit burada taviz vererek geri adım atmıştır ve böylece mesela o zaman Ege adalarını ve Makedonya'yı kurtarmıştır. Eğer Sultan Abdülhamit bu tavizleri vermeseydi Makedonya'da, adalarda, hatta pek çok Osmanlı toprakları da elden çıkardı. Mesela Arap topraklarında İngiltere'nin desteklediği Panislamizm, yani Osmanlı padişahından başka birinin halife olması siyaseti bin sekiz yüz seksenlerden beri cariydi. Ve burada dinle diyanete çok alakası olmayan ve Osmanlı'ya karşı sempatisi de bulunmayan bazı milliyetçi Araplar tarafından Osmanlı Devleti'nden kopma e, cemiyetleri kurulmuştu. Fakat Sultan Abdülhamit fevkalade politik davranarak Arap eyaletlerini, yani Müslümanların yaşadığı bu toprakları yine elinde tutmaya muvaffak olmuştur. Yemen Osmanlı hükümetini çok uğraştırmıştır ve Yemen'i de İngilizlerin bütün emellerine rağmen yine Osmanlı İmparatorluğu'na bağlı tutmakta muvaffak olmuştur. Bazı tavizler vermiştir. Taviz vermek hoş değil. Fakat eğer daha büyük bir kazancı olacaksa o zaman bu tavizi vermek gayet tabidir. Osmanlı İmparatorluğu Sultan Abdülhamit devrinde gücünden hayli şey kaybetmişti. on altıncı asır gibi, on yedinci asır gibi düşünmemek lazım. Sultan Abdülhamit büyük, zeki, kabiliyetli, diplomat bir hükümdardır. Ve fevkalade müşkül bir zamanda Osmanlı İmparatorluğu'nun birliğini, bütünlüğünü ayakta tutmuştur. Hakkı hükümranisini bahane ederek pek çok eyaletin kopmasına mani olmuştur. Sultan Abdülhamit'i bundan dolayı tenkit edenler, hatta Makedonya elden gidecek diye darbe yaparak padişahı tahttan indirenler dokuz sene içinde geri kalan Osmanlı topraklarının büyük bir kısmını kaybetmişlerdir. Onun için bunların Sultan Abdülhamit'e söz, bir şey söylemeleri hiç de doğru değil kanaatindeyim. Hoşça kalın değerli seyirciler.